Hedef Portföy YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gözde Kuyumcu. Bugün sizler için arbitraj fonlarını masaya yatırıyoruz. Haydi bakalım, İlkay Öztürk bizlerle. İlkay hoş geldin.
Hoş bulduk Gözde.
Şimdi İlkay, özellikle ben stopajsız fon istiyorum. Yani ben vergisiz bir fon arıyorum. Yani içinde hisse olsun ama hisseyi de taşımak istemiyorum. Böyle bir çeşit yapmışlar. Arbitraj deniyor ama bilmeyenler için arbitraj nedir?
Arbitraj fonları aslına bakarsanız hisse senedi riski almayan, bunu tamamen vadeli işlemler piyasasında hedgeleyerek yatırımlarını yapan fon çeşitleridir. Getiriyi nasıl yazıyor diye soracak olursanız da aslında spot piyasa ile vadeli piyasa arasındaki faiz farklarını avantajı haline getirerek spot piyasayı alıp vadeli işlemler tarafında da aynı hisse senedini satarak oradaki aradaki faiz getirisini elde eden fon tipleridir genel çerçeve olarak.
Hı.
Ama tabii ki yeni gelişen teknolojilerle birlikte artık emir iletim hızlarının çok yükselmesi bu fonların hem aslında bu pozisyonları taşıması hem de gün içinde al-sat yaparak bu kontratlarda belli faizlerde fırsat yakaladıklarında bu getirileri ekstradan arttırabiliyorlar. Son dönemde zaten bizim arbitraj fonlarımızdaki başarılarımızın bir sırrı da bu diyebiliriz.
Ben bunu elle yaparım.
Çok zor.
<laughs> Niye?
Çünkü bahsettiğimiz şeyler saniyenin onda birinde, binde birinde emir yollayan sistemler. Çok ani hamleleri yapabiliyor bu fon, bu teknolojiler. Ve bir anda aslında binlerce ya da yüz binlerce kontratlık işlemleri yakalayabiliyoruz bu şekilde.
O yüzden elle yapamazsınız diyorsun.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bir arbitraj fonuna gidecek. Peki hisse yoğun arbitraj fonu mu, serbest arbitraj fonu mu? Biraz onun da detayını verelim istersen. Çünkü piyasada şöyle çok fazla fon çeşidi var biliyorsunuz. Mutlak getiri deniyor, arbitraj deniyor, serbest arbitraj deniyor. Hedef Portföy bünyesinde neler var?
Hedef Portföy bünyesinde çoğunlukla hisse yoğun arbitraj fonlarımız var. Bunların en büyük avantajı stopajın sıfır olması. Nasıl oluyor peki bu? Fonların minimum %80'i aslında her daim hisse senetlerine yatırılı oluyor.
Hı.
Ama daha demin de belirttiğim gibi hiçbir şekilde hisse senedi riski alınmadan yapılıyor bu. Hiçbir şekilde piyasanın yönünden bağımsız getiri yaratılmaya çalışılıyor diyebilirim.
Hı. Peki bazen arbitraj getirileri düşüyor, bazen çok artıyor. Neye göre?
Bu aslında sadece yurt içindeki piyasayla ilgili değil, biraz da yurt dışındaki piyasayla da ilgili.
Hı.
Genel olarak aslında TL faizlerin gidişatı ile ilgili. Yurt dışında bir TL faizinde sıkışma olduğunda buradaki getirileri etkileyebiliyor ya da likidite bolluğunun çok olduğu dönemlerde bu sefer bu faizler aşağı gelebiliyor. Bu da tabii ki getirileri dönemsel olarak bazen önde ya da geride bırakabiliyor para piyasası fonlarına göre.
Şu an artıyor diyebilir miyiz peki?
Evet, şu anki koşullara baktığımızda önceki dönemlere göre getiri potansiyellerinin çok daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Volatilite nasıl etkiliyor? Yani işte borsada özellikle böyle çok sert hareketler, özellikle bu biliyorsun çarşamba, geçtiğimiz hafta çarşamba günü İmamoğlu mahkeme süreci, tutuklanması vesaire derken borsada taban taban devre kesiciler vesaire, böyle korkunç bir volatilite. Şimdi bir miktar daha pozitif seyir var. Yani bu mesela arbitraj için iyi bir fırsat mı yaratıyor? Volatilite iyi midir?
Evet, arbitrajda aslında volatilite çok iyidir. Çünkü baktığınızda özellikle son bir haftalık arbitraj fonlarımızın getirilerine ciddi iyi getiriler sağladık. Bunun aslında en büyük sebebi de oynaklığın ve hacmin yüksek olmasıydı. Oynaklığın yüksek olması işte bahsettiğim bu teknolojilerin aslında çok daha iyi getiri fırsatlarını hızlıca yakalayabilmelerini ve daha çok hacim yaparak daha çok getiri elde etmelerini sağlayabiliyor.
Peki risk açısından kime uygun bu fonlar? Yani ben çok risk almak istemiyorum diyelim ki ama bu hisse deyince böyle aa çok riskli falan diye de algılanabiliyor. Hangi yatırımcı profiline uygun?
Yani aslına bakarsanız minimum bir ay yatırım vadesi olan mevduat yatırımcısının hepsine uygun bir fon diyebiliriz buna.
Hı hı. Yani aslında düşük riskli.
Evet, düşük riskli.
Peki, çok teşekkürler. İlkay Öztürk bugün bizlerleydi.
Rica ederim.
Kendisi Hedef Portföy Fon Direktörü. Ve böylelikle noktalayalım ama abone olmayı ve lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve paylaşın lütfen. Görüşmek üzere.